Oha, biri bana daldı. Ha, Creeper mıydı lan dalan?
Kanka senin, senin video kanalın vardı değil mi şimdi?
Aha.
Kanka video çekelim mi az sonra?
Çekeriz. Zaten şu anda videodayım.
Yemin et.
İki tane Ozan var şu an.
Aa,
Adam yüz yetmiş dokuz mesafe uzaklığında.
Kim bilir kim seni görebilecek.
yanlış yere gidiyorsun.
Ya hayır, doğru, yüz altmış üç, yüz elli altı, yüz elli, yüz elli bir, yüz kırk sekiz, yüz kırk. Yaklaşıyorum ona.
Kanka şu anda adamı
Bu gemiyi hatırlıyorum. Süleyman şu üste çıkmak için çok uğraşmıştı.
görebiliyorum ben.
Adam doksan yedi metre uzağında.
Adam tam
Tamam, adamla yan yanayız beyler.
yaklaşıyoruz.
Her türlü kesti seni.
Kestiyse kesti, tamam sus. kırk sekiz metre, kırk yedi. Adam galiba şurada.
Kanka
Aha. Aha ok fırlattı. Aha arkamda. Aha.
aha da. Ama senin alma şansı var demiştim hatırladıysan. Sende ok yok değil mi?
Yok. Ya, o yay var da ok yok.
Bu gemide adam var mıydı Hasan?
Dur. Şöyle bir yere pusmam lazım benim şu anlık.
Hasan şu anda iki.
Dur dur. Aha. Aha merdiven. Çıktım yukarı ben. Ama final final attı. Final savaşını attı.
Alır mısın? Aldım artık.
Aldım birini. Lan! Aldı beni.
Son anda.
Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.